Boyo, fırla!
Harika!
Korkmayın, biz dostuz.
Ay bu ne?
Köstebek.
Evet evet, köstebekiz. E, sakin olun.
Sizi pis köstebekler.
Ben Deniz. Ama sahne adım Deniz. Tabii çıkabilirsin. Bu da kardeşim Arda.
Ay, Sefo mu o? Çok severim.
Ben de çok severim.
Bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Sefo!
Oh.
Canım benim.
Arkadaşlar, acelemiz var. Ata tohumumuzu alıp Köstebek'e geri götürmemiz lazım.
Nasıl yani?
Ben dünyadaki bütün ata tohumlarını yok edip dünyanın gıda imparatoru olacağım.
O adamın bizden çaldığı tohum, dünyadaki tüm tohumları tekrar canlandırabilecek son tohum.
O tohumu yirmi iki saat içinde yerine koyamazsak tüm dünya gıda kriziyle karşı karşıya kalacak.
Çok büyük bir sorun o zaman. Buna mutlaka engel olmamız lazım.
Her şey tamamsa gidebiliriz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Kalmaz doğanın sorunu varsa bir ata tohumu var, var. Kalmaz doğanın sorunu varsa bir ata tohumu. Varsa bir ata tohumu kalmaz doğanın sorunu. Varsa bir ata tohumu kalmaz dünyanın sorunu.
Yakalayın şunları! Yakalayın şu çocukları!
Yavaş şampiyon. Ah, hey.
Köstebekgiller Ata Tohumu Muhafızları iki Mayıs'ta sinemalarda.
Deniz, bir baksana.
Öf tamam anne.
Yanlış tuşa bastım.